Bil bakalım bugün kimle karşılaştım.
Yiğit.
İlk defa üzüldüm onun için, biliyor musun Zuzu?
Deniz hala Yiğit'e aşık.
Ben senin ortaokuldaki sıra arkadaşın, ilk öptüğün kişi, ilk aşkın.
Alo Yiğit. Konuşmamız lazım.
Tamam. Konuşalım o zaman.
Affet beni Zuzu. Özür dilerim.
Yaraların var. İzin versen o yaraları sarabilirim. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Ama artık çok geç.